Herkese selamlar arkadaşlar. Bazı danışmanlardan aldığımız dönütler şu şekilde oluyor. Hocam sınava az bir zaman kaldı. Acaba başaracak mıyım yoksa yine başarısız mı olacağım? Hocam ders çalışmak istemiyorum. Havalar çok sıcak oldu. Hocam alımlar düştü. Bunun gibi birçok sebep sıralanıyor arkadaşlar. Dikkat etmenizi istediğim bir konu şu. Sınava yakın bir zamanda buna benzer olumsuz düşünceler illaki olacaktır. Yani bu süreçte yapmanız gereken en önemli şeylerden biri çevrenizdeki olumsuz etkilerden, olumsuz uyaranlardan uzak durmak. Yani gerçekten bu işi başarmış öğrencilerden aldığımız dönütler şu şekilde. Hocam at gözlüğümü taktım ve sadece ders çalıştım. Mağarama çekildim, ders çalıştım. Yani her şeyden kendimizi artık soyutlamamız gerekiyor. Hocam ben inanarak bu son iki ayı, son üç ayı en az sekiz, on, on iki saatimi vererek bu süreci kazandım, istediğimi aldım gibisinden çok fazla dönüt aldık arkadaşlar. Bu süreçte inanmanız gerekiyor. Özellikle son aylar. Yani birçok öğrencinin bıraktığı, bırakma aşamasında olduğu, artık verimsiz bir şekilde ilerleyen arkadaşlar oluyor. Sizlerin bu hataya düşmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bunlara çok çok dikkat edin. Olumsuz düşünceler illaki olacaktır. Önemli olan o düşüncelere kapılmadan sadece görevinizi yapmak arkadaşlar. Siz her gün rutin olarak görevinizi yaptığınızda emin olun beyin size oyun oynamayacaktır. Stres faktörünü en aza indireceksiniz. Bu çok önemli ve başarı için stresin orta düzeyde de olması gerekiyor. Çalışmayan bir arkadaşta stres olmaz. Bunu unutmayın. Ama çalışan bir arkadaşta orta düzey stres illaki olur. Çünkü emek veriyorsunuz. Hiç kolay bir süreç değil. Bunu unutmayın. Elinizden geleni yapın. Orta düzey stres başarı getirir. Bunun bilincinde olarak çalışın. Kendinizi çevreden, özellikle olumsuz çevreden soyutlayarak çalışın. Ve emin olun sürecin sonunda başarının geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.